Korku Seansı serisi iki bin on üç yılından beri bizlerle ve aradan geçen yıllardaki sayısız spin-off filmi saymazsak şimdiye kadar bizi üç ayrı hikayeyle karşıladı. Başrollerindeki Vera Farmiga ve Patrick Wilson'ın seyirciyle özel bir bağ kurmayı başarabildiği bu gişe canavarı ünlü seri son bir kez geri dönüyor. Farmiga ve Wilson'ın bu başarısı gerçek hayatta da birer paranormal araştırmacı olan ve bin dokuz yüz altmışlardan sonra onlarca yıl dünyaca konuşulan Lorraine ve Ed Warren çiftini beklenmedik derecede samimi ve güçlü bir performansla ekrana taşımasında gizliydi. Gerçek Warren çifti ise hayatını kaybedeli uzun yıllar oldu ve şimdilerde birer üçkağıtçı olarak anılıyorlar. Ancak Korku Seansı serisi bize farklı bir hikaye sunuyor ve hedefini, yani korkutma işini fazlasıyla yerine getiriyor. Serinin büyük finali olarak lanse edilen Korku Seansı dört Son Ayin filmi de bu geleneği bozmuyor. Korku Seansı dört Son Ayin bin dokuz yüz altmışlı yıllardaki genç Warren çiftiyle giriyor hikayesine. İkili henüz taze birer çift ve Lorraine daha önceki filmlerle tanıştığımız Judy'ye hamile. İçinde ürpertici antika bir aynanın da olduğu yeni bir araştırma üzerindeler ve işler hiç bekledikleri gibi gitmeyince ikili kariyerlerinin en başında büyük bir travma yaşıyor. Yıllar geçiyor ve bin dokuz yüz seksen altı senesine geliyoruz. Ed ve Lorraine ikilisi zoraki emekliliğe ayrılmış ve artık evlilik çağına gelmiş Judy ile vakit geçirmeyi tercih ediyor. Bu arada lanetli aynamız başka bir eyaletteki sevimli bir ailenin eline geçiyor ve Warren çiftinin geçmişle yüzleşme vakti geliyor. Son Ayin serinin hayranlarını hem geçmişe, ikilimizin bilmediğimiz ilk vakalarından birine götürüyor hem de her şeyi tamamına erdirecek şekilde hikayeyi birbirine bağlıyor. Filmin bol gerilimli açılışının ardından Ed ve Lorraine'in emeklilik günlerine ve kızları Judy'nin erkek arkadaşıyla tanışmalarına tanık oluyoruz. Senaryo daha önceki filmlerde olduğu gibi izleyicisini bu ailenin bir ferdi yerine koymak istiyor ve Warren çiftinin hayatlarının ilerleyen demlerindeki bizden geçti artık günlerini izleyeceğimizi düşünüyoruz. Genç Judy de aynen annesi gibi olmadık anlarda bazı görülere maruz kalıyor. Hatta çocukluğundan beri bunlarla uğraştığını öğreniyoruz. Daha açık söylemek gerekirse hikayenin Judy etrafında şekilleneceğini ilk dakikadan anlıyoruz. Film aralardaki damat adayı ile tanışma kısımlarını saymazsak ki gerçekten çok samimi ve keyifli sahneler izleyiciyi sık sık şok anlarıyla baş başa bırakıyor. Aynayı genç kızlarına hediye olarak alan Smurl ailesinin başına musallat olan kötü ruhların yaşattığı kabusu izlerken ürkmemek elde değil. Video kasetin izlendiği ve sonrasında yaşanan anlar ve paralel ilerleyen aile babasının karabasan sahnesi filmin doruk noktalarından biri.
Korku açısından epeyce zengin ve etkili olan sahnelerin gücünü arttıran ise görüntü yönetmeni Eli Born'un işçiliği. Filmin sahip olduğu yoğun karanlık filmin en güçlü silahlarından. Aynı şekilde film baştan sona sağlam bir ses tasarımına sahip ve yer yer abartıya kaçan müzik kullanımını saymazsak seyirciyi sürekli diken üstünde tutmada etkili. Tavan arasındaki taşıma sahnesi, gelinlik sekansı ve son derece sevimsiz oyuncak bir bebeğin uçmaya karar verdiği anlar Korku Seansı dört Son Ayin filmini sinemalarda izlemeye değer kılıyor. Hatta rahatlıkla söyleyebilirim ki benim için serinin en ürkütücü üyesi olan ikinci filmin ardından serinin en iyi bölümü bu film. Ancak sağlam görüntü yönetmenliği, ses işçiliği ve Vera Farmiga ile Patrick Wilson'ın gerçekten güçlü performansları Son Ayin'i iyi bir film yapmaya yetiyor mu?
And after.
Senaristler Ian Goldberg, Richard Ning ve David Leslie Johnson McGoldrick'in sunduğu hikaye, dürüst olmam gerekirse yüzlerce kez izlediğimiz örneklerin dışında pek fazla bir şey sunamıyor. Hikayenin odağı hayatını nihayetinde başkalarına yardıma adamış bir ailenin kendini kurtarma, direnme ve yola devamından ibaret. Güçlü aile bağları, sarsılmaz bir inanç ve kötülüğün her daim pusuda bekleyişi. Türün ezberlettiği temalar kısacası. Bu üç ismin senaryosu özgün bir şey sunmuyor. Ancak anlatmak istediğini de dürüst ve temiz bir şekilde aktarıyor. Karşımızda bir mucize yok belki. Ancak iki saatliğine serin ve karanlık salonlara kaçıp güzelce korkmak isteyenler için kendine güvenen bir film var. Serinin bence en başarısız üyesi olan üçüncü film ile Dehşetin Yüzü ikiyi de yöneten Michael Chaves, Son Ayin'i de yönetmeni ve önceki işlerine nazaran çok daha temiz bir iş çıkarmış. Film ikinci yarısının ortalarında odağını biraz kaybetse de genel olarak izleyicisinin ilgisini üstünde tutmayı başarıyor ve çok sayıda tedirgin edici ana sahip. Aynı şekilde damat ve kayınbaba arasındaki eğlenceli diyaloglar gibi samimi anlarda da yönetmen Chaves beklenen doğallığı sağlayabilmiş. Korku Seansı dört Son Ayin seriyi gerçek anlamda sona erdiriyor gibi ve hatta önceki filmlerle de küçük bir bağ kurarak bu evrenin hayranları için tatmin edici bir kapanış yapıyor. Ayrıca seksenlerin ruhunu yansıtma konusunda da başarılı ve bunu nostalji kartına oynamadan kendi üslubuyla yapıyor ve insanların en temel korkularını hedef alıyor. Ailenin bütünlüğü, sevdiklerin kaybı, yaşlanma ve yüzleşemediğimiz geçmiş hatalar. Ed ve Lorraine Warren çiftinin ürpertici serüveni on iki yılın ardından büyük yeniliklere ve çok sıkı bir senaryoya sahip olmasa da sinemada izlenmeyi hak edecek güçte bir final yapıyor. Filmin kötüleri etkileyici, atmosfer her zamanki gibi güçlü ve başrol oyuncuları dahil tüm ekip güçlü performanslar sergiliyor. Ve biz de son yılların en ünlü korku film serisine veda ediyoruz. E, tabii film sağlam bir gişe yaparsa Warren'lar geri döner mi?
Orası meçhul. Bir korku efsanesini daha yolcu ettik. Bir sonraki serüvene kadar bizi sitemiz ve sosyal medya kanallarımızdan takip etmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşünceye dek I G N'le kalın.